Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clint oynamayı göstereceğiz. Şöyle anlatayım. Clint zırh delme ve fiziksel saldırılarda gayet başarılı bir karakter. Yine daha önce de söylediğimiz gibi mümkün olduğunca red'e gelmeniz, kırmızı almanız tankın yardımıyla oyuna bu şekilde başlayın. Ki bu size kasılmanızda gayet başarılı bir yardım olacak. İlk önce Q skill'ini açıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir el bombası atıyor ve düşmanın arkasındaki karakterlere de ekstra hasar veriyor. Benim tavsiyem önce hızlı botları almanız. Ve arkasından hemen bitmeyen savaşı çıkın. Bu size kasılmanıza gayet yardımcı ve başarılı olacaktır. Skill'lerden bahsedelim. İlk önce yapmanız gereken dediğimiz gibi Q skill'ini açmak. Kör edici duman. Bu size bir sis bombası fırlatarak bir alan düşmanına, bir alandaki düşmanlara 200 artı 74 fiziksel hasar verir. Alan içerisindeki düşman kahramanların temel saldırılara isabet şansı %40 azalır ve hareket hızları da %40 düşer. Ve aynı şekilde bu hasar arkasında bulunan düşmanlara da ekstradan hasar veriyor arkadaşlar. Orman kesiyorsanız yapacağınız şeyler bir de Raptor'u çıkmak olacak. Çünkü bu size ekstradan fiziksel hasar ve zırh delme veriyor ki bu orman kesmek için lazım olan itemlerimizden bir tanesi. Diğer sıçrama yazan yani topuk halatı. Bu Clint'in kaçma veya saldırı anında geriye çekilmesi için çok önemli bir skill arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu skill attığınız zaman ön tarafa bir topuk halatı fırlatıyor ve kendini geriye doğru itiyor.
Ultisini hemen kullanmayacağım. Biraz biriksin. O şekilde açıklarsam daha akıcı olacaktır. Şöyle Q skill'ini bir kere daha göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaki düşmanlara da ekstradan hasar veriyor arkadaşlar. Şu anda ultimizde 3 tane atış birikti. Şöyle gösterelim. 1, bir saniye bekliyorsunuz. 2, 3. Gördüğünüz gibi seri halde olmasa da bir saniye arayla büyük bir atış yaparaktan ekstra hasarınızı arttırıyorsunuz. Ki bu çok önemli bir ulti. Özellikle TF'lere girdiğiniz zaman işinize yarayacaktır. Düşmanlara 250 artı 160 fiziksel hasar veriyor. Her 10 saniyede bir adet bomba birikiyor. Her maksimum 5 bomba birikebiliyor. Birikme süresi, bekleme süresi, düşürme etkilerinden yararlanabilirmiş arkadaşlar. Pasifine gelince Clint beceri kullandığında sonraki temel saldırısı hedefleri delerek saldırı gücünün %120 kadarını fiziksel hasar olaraktan veriyor. Verilen hasar kritik olabilirmiş arkadaşlar. Şöyle gösterelim. 5 tane ultimizde atış birikti. 1, 2, sadece ulti ile bakalım ne yapabiliyor. Manamız bitti. Ve gayet de güzel bir hasar verdik arkadaşlar. Kayda değer bir hasar. Bitmeyen savaşın almamızdaki en büyük sebep arkadaşlar, size mana yenileme verecek, hareket hızı verecek, bekleme süresini düşürecek ve fiziksel can çalmayla beraber 65'te fiziksel saldırı verecek. Bir canımızı dolduralım, manamızı yenileyelim. Oradan kırmızı alalım. Anlatacak pek fazla bir şey yok. Oyunun başında kasabilirseniz oyunun sonuna doğru, yani her zaman dediğim şekilde 7 veya 8. level ADC karakterinizin başarılı olması için içten bile değil, yani karşı tarafı öldürmeniz, oyunu kazanmanız. Redimizi aldık.
Skill'leri boşaltayım hızlı bir şekilde burayı kesip koridoru açacağım arkadaşlar. Ultinizi ormanda harcamamaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi saldırılarını kastığınız zaman, karaktere kastığınızda itemleri çıktıktan sonra, ki bunun içinde unutmayın, yanınızda bir tank karakteri kesinlikle olmalı, bir destek karakteri olmalı, ikisinden biri. ADC oynuyorsanız, nişancı oynuyorsanız kasılmanız için en büyük etken, en büyük silah yanınızdaki destektir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi bitmeyen savaşı çıkmak üzereyiz. Ve çıktık. Benim söyleyebileceğim zırh delme arkadaşlar, korkunç silah size %40 eşsiz zırh delme özelliği veriyor. Pasifi ise zırh adam, temel saldırılar kulelerin savunmasına %20 kadarını görmezden gelir. Clint için en büyük silahlardan bir tanesi de benim için budur arkadaşlar. Çünkü karşınıza tank karakterler geldiği zaman zırh kasmış olacak ki bunların %40'ını görmezden gelmesi tank karakterlerinde hiçe saymak demektir. Bunu da eklemiş olalım. Ultiyi kullanıp alalım. Birazdan kasıldığı zaman göreceksiniz. Saldırıları 1000'in üzerinde hasar vuracak. Bir Leslie kadar vurmuyor. Leslie'nin Q skill'ini açtığı zaman biliyorsunuz 2000-2500'e kadar hasar vurabiliyor çıktığınız itemlerle. Kritik çıkıyorduk. Sonradan fark ettim. Şuradan da bir hazır canını azaltmışlarken killini alalım, çalalım. Kulemizi alalım. Hızlı bir şekilde oyunu bitireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minyonlardan 50-50 can alıyoruz.
Şuradan bir mavi keseceğim. Manam bitmek üzere. Buff'lardan bahsedelim. Mesela maviyi kestiniz. Özelliklerini alalım. Bakalım tek tek. Becerilerin bekleme süresini %100, mana tüketimini %40 düşürüyor arkadaşlar. Beceri enerji tüketimi de %25 düşürülüyor. Öldürülen birimin niteliğine göre de HP yeniliyor arkadaşlar. Mesela oynadığınız karakter Fanny. Fanny için biliyorsunuz mana kullanmıyor. Enerji tüketimi yapıyor. Enerji biriktirmesi lazım. Bu enerji kullanımını gayet başarılı bir şekilde tasarrufa dönüştürüyor. Şöyle seni alalım. Zırh delmemizi aldıktan sonra bakın nasıl vuruyoruz. Daha seri olduk. Şimdi bunun arkasından benim tavsiye ettiğim bir diğer item her zamanki gibi bir nişancıya fırtına. Çünkü %40 saldırı hızı, hareket hızı veriyor ve kritik şansınızı arttırıyor arkadaşlar. Çıkacağınız itemlerden bir tanesi de umutsuzluk kılıcı olsun. Çünkü düşmanınıza birkaç darbe vurduktan sonra unutmayın ki hasarı arttırdığınızda canı %50'nin altına düştüğünde sizin vuruşlarınızda %25 artacaktır. Fazla uğraşmayalım. Balmont var arka tarafta, onu bir keselim. Botlara karşı oynuyoruz zaten. Pek bir şey yapmayacaklar. Seri halde bitirelim. Nişancı oynuyorsanız ormanda redinizi kesinlikle çıktığında alın. İlham almıştım ben. Yanında ilham almanıza pek gerek olduğunu zannetmiyorum. Ben nişancıyla genelde ilham kullanıyorum ama benim tavsiyem her zaman için pençe veya sıçra olabilir. Ama pençe daha faydalı oyunun başında. Oyun sonlarında TF'ye girdiğinizde nişancı için ilham lazım. Ki bu da sizin çıktığınız itemlerle pek de fazla gerek olmuyor. Çok fazla kasmış Layla'mız rakip. Ama bizim de can çalmamız olduğu için ve hasarımız yükseldiği için pek bir şey yapamayacak arkadaşlar. Q skill'ini şurada bir daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi üçüne birden vuruyor hasarı. Arka arkaya dizilmiş rakiplerde gayet etkili bir karakter. Q skill'ini açtığı zaman başarılı saldırılar yapabiliyor arkadaşlar. Fırtınamızda çıktığımıza göre umutsuzluk kılıcımızı çıkacağız.
Dediğim gibi rakibin canı %50'nin altına düştüğünde bizim için bir avantaj. %25 saldırımızı arttıracağız. Yani 1000 vuruyorsak saldırımız ekstradan 1250'ye çıkacak. Bu da kayda değer bir rakam. Rakibi öldürmekle uğraşmayacağım. Oyunu bitireceğim. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Clint oynayan arkadaşlara başarılar diliyorum. Şunu da söyleyeyim. Clint Epic'ten yukarıya götüremeyeceğini zannetmiyorum. Ama oynayanlar için de gayet iyi bir karakter belirtmek de isterim. Unutmayın arkadaşlar. Takım oyununa dayalı bir oyun. Tek başına oynayan arkadaşlarınız için en iyi oyuncu oyunu taşımaz. Oyunu takım taşır. Hepinize teşekkürler. İyi günler, sağlıklı günler arkadaşlar.